Eyvan kebaba doğru yol. Bugün Adana'dayım yine. Size bir şey söyleyeceğim. Kolumun alçısı çıktı. Burası da Çukurova. Her yeri düz. Çukurova çok büyük bir yer. Bazı kısımları Mersin'e kadar gidiyor. Şimdi arabadayız ve gidiyoruz. Uzun süredir şunu yapmıyorum. Adın ne? Ersin. Dayağımı yersin. Bu zakkum çiçeği. Anladınız, zakkum, zıkkım değil. Gerçekten onun adı zakkum. Şimdi normalde oradan araba, orada yol var sağda. Ama ben tabii ki saçma sapan yollardan gideceğim için her zaman öyleyim zaten. İndim de. Güzeldi. Orada indim. Bu da çakır dikeni. Adana'da saçma saçma dikenler var. Bir de şort giyerseniz her yerinize batıyor. Burada bir sürü kaktüs var. Bu da hatmi çiçeği. Bu arada kaktüsler gerçek kaktüs. Zaten o kadar büyük sahte kaktüs olamaz. Bu da dil inciri. Burası karpuz tarlası. Tabii biz bu videoyu 19 Mayıs'ta çektik ama şu videoyu şu an yayınlıyoruz. O yüzden bu karpuzlar daha olmamış. Ama karpuzlar yine de iyi yani. Biraz var karpuz. Burası Ceyhan. Buradan Ceyhan Nehri geçiyor. Yani Ceyhan değil de. Buranın adı Ceyhan değil de Misis. Şimdi Eyvan'a geldik. Eyvan kebaba geldik. Kebap yiyoruz. Adından da belli zaten. Lahmacun da veriyorlar en başta.
Kebaplar geldi. Şalgam geldi. Hacının şalgamı. Evet, onu shortslarımdan birinde çekmiştim. Bici Bicici'ye doğru yol. Şimdi Bici Bicici'ye Bici Cici Bici'ye gidiyoruz. Adı da çok karışık. Evet, Bici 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 Ay. Bici Bicici'ye doğru gidiyoruz. Şimdi Bici Bici'ye geldik. Yürüyoruz. Şimdi Bici Bici yiyeceğiz. Bici Bici kolay ama Bici Bici Ci Ci zor. Şimdi Bici Bici yiyorum. Kaç kez Bici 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 dedim ama dişim de her yer kırmızı oldu. Sonraki videomuz tarla. Bye bye.